yüz on iki itfaiye üç birimimize gelen ihbar üzerine Sason Çayı'na uçan bir araba ihbarı geldi bize. İvedi şekilde itfaiye ekiplerimizi sevk ettik oraya. Tabii jandarma, sağlık ekipleri beraber olay yerine intikal ettik. Şu anda çok şükür e, iki kişi arabanın araç içinde mahsur kalmıştı. İkisi de sağ sağlam çıkarıldı. Şu anda hastanede hastaneye götürülmüşler. Yani şu ana kadar olumsuz bir durum yok. Vatandaşlar, jandarma ekiplerimiz, itfaiye ekiplerimiz, polis ekiplerimizle beraber yaralıları içeriden sağlam şekilde çıkardık. Ya şu anda olumsuz bir durum yok. Ekrem haber ve hakkı Ekrem. He he.
Hocam böyle.